Şimdi arkadaşlar bakın. Karar koordinasyon grubunda neydi bu gruptaki kişilerin görevleri? Yeni yapılacak olan programa karar vermek ve bu programda neler uygulanacağına karar veren gruptu. Burada bir kere arkadaşlar kesinlikle M E P'ten bu konuyla ilgili yetkililer, M E P yetkilileri. Ondan sonra arkadaşlar M E P içerisinde bulunan program geliştirme komisyonu, öyle değil mi? Ondan sonra M E P'in teftiş grubu komisyon üyeleri. Bakın biraz daha ağır başlı olarak ifade edebileceğimiz yetkililer bunlar arkadaşlar. Görev yetkileri büyük olan kişiler. Lütfen buralara dikkat edelim. Ondan sonra arkadaşlar bakın okul ve veli temsilcileri. Bakın bu da önemli bir nokta. Okul ve veli temsilcileri. Çünkü neden? Bu program kime uygulanacak arkadaşlar? Nerede uygulanacak ilk önce? Okullarda uygulanacak. Okullarda kim var? Öğrenciler var. Öğrencileri kim temsil ediyor? Yaşı on sekiz olmadığı için, reşit olmadıkları için velileri temsil ediyor arkadaşlar. O zaman karar koordinasyon grubunda veli ve okul temsilcileri de arkadaşlar olmak zorundadır. Peki bunlar sürekli mi bulunur? Bunlar sürekli bulunmaz arkadaşlar. Gerektiğinde fikir alınır arkadaşlar. Gerektiğinde fikir alır arkadaşlar. Peki. Aynı zamanda arkadaşlar bakın konu alanı uzmanı, yani program geliştirme hangi ders üzerindeyse, hangi sınıf düzeyindeyse o konuyla alakalı uzmanın da yer alacağı grup neresi? Karar koordinasyon grubu arkadaşlar.